Ahşap yapı üretim teknikleri dörde ayrılmaktadır. Ahşap karkas yapılar, ahşap yığma yapılar, karma yapılar, ahşap panel birleşen yapılar. Ahşap karkas yapılar dünyada ve ülkemizde sistem yönünden değerlendirildiğinde yapı sektöründe en çok kabul görülen ve uygulanan yöntem olarak kabul edilir. Ahşap karkas yapılarda temel prensip yüklerin belirli noktalarda toplanarak kolonlar vasıtasıyla temele aktarılmasıdır. Bu yapılarda duvarlar taşıyıcı değil, bölme elemanı olarak kullanılır. Taşıyıcılık görevini karkas adı verilen bir iskelet yapar. Karkas, kolon ve kirişlerden oluşan bir çerçevedir. Karkas yapılara çerçeve yapılar da denir. Arkamızdaki yapıyı karkas yapılara örnek gösterebiliriz. Ahşap yığma, blok ve kütük yapılar. Ağaç malzemenin işlenmiş, biçilmiş ya da doğal haliyle yatay olarak birbirinin üstüne konması ve köşelerinin birleştirilmesiyle oluşan sisteme yığma sistemi denir. Duvarların taşıyıcı görev üstlendiği yapılar hangi malzemeyle üretilirse üretilsin yığma adını alır. Masif ya da lamine ahşap ile duvarlar oluşturulur. Döşemelerde ise genellikle ahşap kütükler kullanılır ya da ahşap kaplama ve kiriş elemanlarıyla döşemeler oluşturulabilir. Birden fazla yapı sistemiyle oluşturulan yapım tekniğine karma sistem denir. Aynı anda iki ya da daha fazla üretim sistemi birlikte kullanılır. Taş ahşap yapılar bu yapım tipine en uygun örnektir. Ahşap panel birleşen yapılar, panel bileşen sistemler, modüler yapılar ya da levhalarla kaplanmış karkas sistem olarak da tanımlanabilir. Bu sistemlerde örtücü olarak genellikle O S B kullanılır. Karkas sistemlerden farklı olarak duvarlar sadece örtme görevi değil, taşıyıcı olarak da görev yapar. Bu sistem en hızlı üretim sistemidir.